Yıl 1935. Bir tane şekerleme firması diyor ki abi bir reklam yapalım biz. Şehirde markamız bilinsin, adımız bilinsin. Ne yapalım? Dotonbori bölgesine bir tane pano yerleştirelim. Ve buraya bir tane pano yerleştiriyorlar. Ama nereden bilecekler ki yani yıllar yıllar sonra burası bir şehrin en ikonik, hatta bir ülkenin en ikonik yerlerinden biri haline geliyor. Glico koşucusu, hemen şöyle abimizi gösterelim. Bir şekerleme firmasının panosuymuş bu arkadaşlar. Ben çok farklı bir şey bekliyordum hikayesini. Glico koşucusunun reklam panosu. Bayağı da büyük bir reklam panosu. Şu an turistlerin selfie noktası burası. Bak kardeşimiz ayağını cız etmiş, uf etmiş ama yine de geliyor burada selfiesini çekiliyor. Yani Osaka'ya geldim <coughs> demek istiyorsanız burada selfie çekilmeniz lazım. Yoksa Osaka'ya geldiğinize inandıramazsınız arkadaşlar. Barışı simgeliyormuş. Şekerlemenin size enerji verdiğini aslında anlatmak için böyle bir şey simgelemişler. Bakın ben şekerlemeyi yedim. En az 300-400 metre koşarım mesajı veriyormuş. Abimiz de aynı pozu veriyor. Yani herkes aynı pozu veriyor. Fotoğraf çektirmezseniz buraya geldiniz sayılmıyor. Yani havalimanından çıkarken ya da başka şehre geçerken kontrol ediyorlar. Takılıyorum tabii ki de. Şu an şehrin en ikonik yerindeyiz arkadaşlar. Dotonbori bölgesinde burası. Hemen nehrin üzerinde bir tane köprü var. Burada bu noktada insanlar Glico koşucusuyla fotoğraf çekiliyorlar. Ben de buradan sizlere selamlar demek istedim videoya. Burada başlamak istedim. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Sağlığınız yerindedir arkadaşlar. Osaka'dayım. Üzücü bir şekilde <laughs> Japonya seyahatimi bu videoyla sonlandırıyorum. Yani belki ileriki zamanda bir daha geliriz Japonya'ya. Mutlaka gelmek isterim. Çok sevdim burayı. Ama bu Japonya'nın son videosu olacak. Birkaç gündür buradayım. Yordu birazcık Japonya. Dürüst olacağım. Yordu. O yüzden kendim vakit geçireyim istedim Osaka'da. Biraz böyle dolandım ama inanılmaz bir kalabalık var. Özellikle bu bölgede. Nevri dönüyor insanın. Ciddi söylüyorum, nevri dönüyor. Çok fazla böyle büyük LED reklam panoları var. Yani Tokyo ile kıyaslarım ben burayı reklam panosu konusunda. Özellikle şu bölgeyi. İnanılmaz bir kalabalık var burada. Namba tren istasyonunda iniyorsunuz, Dotonbori bölgesine ulaşıyorsunuz. Burası Dotonbori Caddesi. İpini koparan buraya gelmiş yani. Kısaca öyle söyleyeyim. Sağlı sollu alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar ki burası aynı zamanda alışveriş bölgesi ve yerel lezzetleri tadabileceğiniz restoranlar var, kafeler var. Bu videoda buralarda dolaşacağız.
Gigo. Bu da oyun mağazası. İçeride video, fotoğraf çekmek yasak ama şuradan göstereyim sizlere. Zaten çok müzik oluyor, çok ses oluyor. Böyle oyuncaklar var, oyun oynuyorlar falan. Burası bayağı büyük. Ben birkaç kere oynadım. Şey oluyor yani parayı veriyorsun, hırs yapıyorsun, tamam mı? Hop 100 yen, 200 yen, 500 yen, 1000, hop lan ne oluyor diyorsun. 10-15 dolar para harcadım bir makineye, oyuncak alamadık, bir şey alamadık. Tabii eğlence, işin eğlencesi o yani. O mantıkla bakacaksın. Ama tabii ki de bütün bütçeyi oraya vermeyin. İnanılmaz bir tabela kalabalığı var. Bak şu caddede şöyle bir yürüyelim, anlayacaksınız. Çok da güzel kokular geliyor ama burada birkaç tane bir şey denemek istiyorum. Japonya'dan ayrılmadan önce bir şeyler yiyelim burada. Bazı restoranlarda böyle kocaman figürler var. Akşam olunca çok güzel oluyor. Akşam burayı gezdiğimiz zaman anlayacaksınız. Işıl ışıl oluyor. Her yer böyle var ya, mükemmel bir görüntü oluyor ya. Buraya uyarıyı da koymuşlar, çöp atmayın diye. Buranın en ünlü figürü bu abi olabilir bu arada. Çok komik bir suratı var. Gelen geçen herkes burada fotoğraf çekiliyor ve abiyle aynı suratı yapmaya çalışıyorlar. <laughs> Komik bir tip ya. Ama çenesi de oynuyor. <laughs> Çok şeyler ya. Tarzlar. Gençler çok tarz. Böyle anime karakterlerinin figürlerini, kıyafetlerini giyinenler de oluyor. Onun dışında farklı tarz yaratanlar da oluyor kendilerine. Şu ana kadar gördüğüm en tarz gençlik Japonya'da. Burada takoyaki satıyorlar arkadaşlar. Şöyle hamur topu takoyaki dediğim, içerisinde ahtapot var. Üzerine çeşit çeşit böyle soslar döküyorlar. 8 tanesini 850 yene aldım. Hemen şurada tadına bakalım. Limon da sıkalım. Ben bunu Kyoto'da yemiştim. Acayip hoşuma gitti. Buradan ayrılmadan önce güne takoyaki ile başlayalım. Aşırı sıcak oluyor, o yüzden açmanız gerekiyor ortalarını ki soğusun. Japonya'daki en sevdiğim yemeklerden biri bu oldu. Yani doyma mantığıyla bakmıyorsunuz takoyaki'ye. Lezzet alayım, farklı bir şey yiyeyim mantığıyla bakıyorsunuz. Ama şey de ya, 8 tane de az değil bu arada. Ben biraz fazla <laughs> yemek yiyorum o kadar.
63 kilogrammış bu. Bakar mısınız? Asmışlar burada, sergiliyorlar. Abimiz de burada taze taze ayırıyor. Büyük ihtimalle o parçayı bundan aldılar. Kocaman ya, kocaman. Ağza baksana. Sushi yapıyorlardır diye düşünüyorum. Evet, burada sushi var. Japonya'da harbiden bambaşka seviyede sushi. Yani çok yerde denedim ama buradaki bambaşka seviyede. Gerçekten çok lezzetli yapıyorlar. Yani buranın yemeği zaten. Çok hoşuma gitti ya. Cidden çok hoşuma gitti. Bakın poz veriyorlar. Şu karşıda biz de girdik ekrana. <laughs> Orada bir güvenlik kamerası var. Poz veriyorsunuz abi, burada ekranda kendinizi görüyorsunuz. Şurada bir yerde daha vardı. Aynen, dün akşam buraya yansıtmışlardı. Bir şekilde insanların ilgisini çekiyor böyle yerler ya. Ama uzun bir süre buralarda gezince nevri dönüyor insanın. Hem kalabalık hem çok fazla ışık var, elektrik bilmem ne. Ya bilmiyorum, birkaç saat sonra inanılmaz yorgun hissediyorsunuz kendinizi. En azından ben öyle hissetmiştim yani. İlk geldiğim gün olsun, sonraki gün olsun. Ve insanların delice alışveriş yaptığı bir bölge. Herkesin elinde bir poşet. Bu arada tax free muhabbeti var. Bazen şöyle oluyor. Siz satın alırken hemen tax free'yi uyguluyorlar. Diyor ki %10, %8 hemen düşüyoruz diyor. Pasaportunuzu görebilir miyim diyor. Hop hemen şey yapıyorlar, orada fiyatı düşüyorlar. Şöyle tax free yazar. Görürsünüz yani birçok yerde. Hemen orada uyguluyorlar vergi indirimini. Ya da alışveriş merkezlerinde genellikle şöyle oluyor. Siz alışverişi yapıyorsunuz, size bir fiş veriyorlar. Diyorlar ki şu kata çık, şuraya git, pasaportunu ver, fişi ver, ürünü göster. O şekilde vergi indirimini al. Vergi indirimini isterseniz kartınıza, banka kartınız, kredi kartınız varsa ona atıyor, isterseniz nakit olarak veriyor. Ama mutlaka pasaportu ve fişi görmek istiyorlar. Japonya'da bazı teknolojik ürünler ve işte kıyafet olsun, ayakkabı olsun, bizim ülkedeki fiyatlarla kıyasladığınız zaman yani yarı yarıya falan oluyor. Gayet uygun fiyata denk geliyor. İnternetten ben kıyaslama yaptım sürekli, biliyorsunuz Esimayo sayesinde Japonya seyahatimde internet konusunda kafam rahat. Hemen ürüne baktım abi. Buradaki fiyata baktım. TL karşılığını hesapladım. Türkiye'deki fiyata baktım. Hemen fiyat farkını o şekilde görmüş oldum. Bir iki bir şey de aldım tabii ki kendime. Yani burada uygun fiyatlara denk getirebiliyorsunuz. Şöyle bekleyelim karşıya geçmek için. Arada bazen böyle tabii ki yol oluyor, cadde geçiyorsunuz ama alışveriş yerleri devam ediyor. Buraya gelen mesela illa bir tane boş valiz alır, onu doldurup öyle gider. Ama ben öyle yapmadım yani, birkaç bir şeye ihtiyacım vardı. Onu aldım sadece.
Karşıda Takashimaya alışveriş merkezi var. Bu bölgedeki en büyük alışveriş merkezi sanırım burası. Bayağı bir şey var içeride. Zaten 7 katlı mı? Öyle bir şey olması lazım. İlk kısım genelde kozmetik. Daha sonrasında kıyafet mıyafet bir şeyler başlıyor. En üst katı da işte vergi, en son alışverişinizi yapıyorsunuz. Vergi iadenizi aldığınız kısım. Burası da güzel bir meydan. Ama bugün şanslıyız bak. Hava güzel ya. Çok güzel bir hava var. Son günde gerçekten güzel bir havaya denk getirdik. Rahat gezebiliyoruz. Bir ara yağmur mağmur yağdı ama bugün toparladı. Büyük bir şehir arkadaşlar Osaka. Yani şehir merkezi yaklaşık 3 milyon. Şehir merkezi baz alındığında Japonya'nın en büyük 3. şehriymiş. Ama metropol bölgesi baz alındığında Japonya'nın en büyük 2. metropolü, dünyanın da en büyük 10. metropolü, birinci de Tokyo. Yani Japonya zaten 125 milyonluk bir nüfusa sahip sanırım aşağı yukarı. Burası da 18 milyon galiba metropol baz alındığında. Yanlış bilmiyorsam öyle. Japonya ekonomisi için oldukça önemli bir yere sahip Osaka arkadaşlar. Burası bir liman kenti. Teknoloji ve sanayi bölgesi aynı zamanda. Bunun yanı sıra kültürel zenginliği de var. Japonya'da gastronomi başkenti olarak geçiyor Osaka. Yani Japonya'nın yerel lezzetlerini denemek istiyorsanız Osaka en doğru yer olarak adlandırılıyor. Ben de zaten burada ayrılmadan birkaç bir şey yemek tekrardan denemek istiyorum. Bakalım diğer yerlerde yediğim lezzetleri yakalayabilecek miyim, üzerine çıkabilecek miyim? Onu görmek istiyorum. Bunun yanı sıra festivaller oluyor burada arkadaşlar, eğlenceler oluyor. Turistlerin ilgisini çeken bir yer. Yani gördüğünüz üzere kalabalık bir grup var, yani turist grubu var, yerli yabancı. Ve deli gibi alışveriş yapıyorlar. Çılgınlar gibi alışveriş yapıyorlar. Bu açıdan da Osaka büyük bir gelir oluşturuyor. Güzel bir gelir kolu aslında. Japonya tarihine baktığımızda Osaka hep önemli bir yere sahip olmuş arkadaşlar. Yani hangi dönem olursa olsun burası hem askeri olarak, ticari olarak, siyasi olarak önemli bir yere sahipmiş. Ekonomik olarak da tabii güçlü anladığım kadarıyla.
Edo döneminde iyi bir ekonomisi varmış buranın. Yani ticaretin kalbi olarak geçiyor ve gastronomi o dönemde sanırım patlama yaşıyor ve bir isim kazanıyor Osaka. Daha sonrasında Meiji dönemi geliyor, modernleşme dönemi. Güçlü bir sanayi merkezi haline geliyor. Bugün bunu devam ettiriyor. Hem gastronomik anlamda hem de sanayileşme anlamında bu itibarını, kazandığı bu ünvanı devam ettiriyor diyebiliriz. Burası da aslında direkt kumarhane diyebilirim buraya ya. Oyun şeyleri var, böyle slot makineleri falan bir şeyler var. İçeride video çekmeme izin vermeyebilirler. Görevliler çünkü sürekli dolaşıyor. Birkaç kere girdim. Abi insanlar çılgın gibi makinalarda sürekli oyun oynuyorlar. Fatih abi anlatmıştı, hatırlıyorsunuz. Yani tam böyle kumar sistemi gibi kurmamışlar ama kumar yani. İnsanlar hayatlarını bırakıyorlarmış oraya. Çok sıkıntılı. Yani ne diyeceğimi şaşırdım. Bulaşmamak lazım böyle bir şeye. Yani keyif olarak başlıyorsun. Böyle bir kazanıyorsun, kaybediyorsun bilmem ne derken hop şeye dönüyor, bağımlılığa dönüyor. Sen hiç anlamıyorsun yani. Bu tarz böyle restoranlar var. Bunlar biraz daha uygun fiyatlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim menüleri. Mesela 320 yen diyor ya, yani 2 dolara böyle noodle tabağı var, sebzeli. Noodle yiyorsunuz. 360 var. Burada 600 var. Yani 4 dolar. 2 dolarla 4 dolar arasında noodle tabağı var burada. Sadece nakit kabul ediyorlar. Bunu bazı restoranlarda görürsünüz. Cash only yazıyor. Geliyorsunuz abi. Şöyle oturuyorsunuz. Hemen ortada böyle mutfak gibi hızlı bir şekilde hazırlıyorlar. Servis ediyorlar. Yani Japonya deyince biz genelde böyle şey düşünürüz. Tamam, çok pahalı yanı var. Yok değil ama uyguna getirebileceğiniz bir seçenek de mutlaka buluyorsunuz. Bakın mesela <laughs> burada fotoğraf çekiliyorlar. Çok güzel çünkü ya bu tabelalar gerçekten. Bedava reklam yani, şunu yapıyor, çekiliyor fotoğraf, tamam mı, böyle ilginçse. Gelen kişi çekiliyor fotoğraf, yayınlıyor sosyal medyasında, hop orayı gören diyor ki ya buraya gideyim. Gitmişken yemek yiyeyim. Bir de güzelse tamamdır abi. Burada bazı şeyler çok meşhur restoranlar. Tabii sosyal medyanın etkisi çok büyük. Önünde bir sürü kuyruk oluyor. Belki 1-2 saat sıra bekliyorsunuz. Zaten burada özellikle akşamları ya da öğlen yemeğine denk geliyorsanız bir yerde mutlaka sıra beklersiniz. Mutlaka. Sıra beklemeden kolay kolay bir restorana oturamazsınız burada. Ama en güzel özelliklerinden bir tanesi Japonya'nın şöyle tabakları koyuyorlar. Hangi büyüklükte, içerisinde ne var, ne yiyeceksiniz görebiliyorsunuz. Tabii bunlar maket ve fiyatlar yazıyor. Burada fiyatlar yazıyor. Ne yiyeceğinizi görüyorsunuz, fiyatı görüyorsunuz. İngilizce olarak da yazıyor bu arada. O yüzden daha böyle bir cezbedici oluyor. Diyorsun ki ya tamam, ben bunu yerim, bu beni doyurur.
500もらって、オッケー。
Kafası karıştı.
あー、ちゃうな。
<laughs>
オッケー。
Okay.
オッケー This.
This is all.
いやい やいや いや。
Okay, thank you.
<laughs> オッケー。
<laughs> Thank you.
めっちゃ減った。
<laughs> Arigatou gozaimasu.
オッケー。
Okay.
オッケー。
<laughs> Cebimde bir sürü bozuk vardı.
Thank you so much.
Şimdi kendime çıtır tavuk alacağım. Arigatou gozaimasu. Thank you. <laughs> Şuradan şey de alalım da kendimize. Peçete de alalım. Bozukları verdim çocuğa. Dedim ki ya sana dedim lazım olur. Sen dedim bana bunu şey yap, bütünlet. Bak hiç saymadım bile cebimde kaç para var. Güveniyorum Japonlara. Hiç falsosu yok bunların bak gerçekten ya. Cidden çok farklı bir boyutta saygı ve güvenilirlik var. Şöyle kamerayı da eğelim. Kendime şöyle çıtır tavuk aldım arkadaşlar. Güzel yapıyorlar burada çıtır tavuğu ya. Bunda sos yok ama sos da olunca şahane oluyor. Sossuz da şahane. Ben severim çıtır tavuk. Bazen marketlere gidiyorum. Diyorum ki bir sürü bozuğum var. Onlarda da makine var. Makineye atıyorlar, otomatik sayıyor. Atıyor hepsini makineye böyle. Tayland'dan almıştım bu şeyi, cüzdanı. Atıyor hepsini makineye. Makinede diyor ki bak şu kadar var. Diyorum tamam, sıkıntı yok. Onun işte kağıt para veriyorsa kağıt ya da 500'lük oluyor bazen işte demirlerde ellerinde, ondan veriyorlar ve bütünletmiş oluyoruz parayı. Google'ı açın şimdi arkadaşlar. TL Japon yeni çeviri yazın. Burada birkaç tane ayakkabı fiyatı göstereceğim sizlere. Dışarıda görevli yok. Mesela New Balance'ın şu modeli 14.500 yen. Burada 15.400 yene var şu model. Daha sonrasında yan tarafta Nike'lar vardı. Onlara da bir bakalım. Şu model 11.700 yen. Burada Air Max var 12.000 yen. Model de şurada yazıyor. Yine aynı modelin farklı rengi galiba bu 11.000 yen. Şuna da bakalım. Bu da 11.000 yen. Burada Skechers var 12.500 yen. Modeli de şurada yazıyor. Bazen görevli oluyor dışarıda, şey yapıyorlar. Bak burada 7500'e satıyorlarmış şu modelleri. Bayağı uygun onlar. Görevli oluyor bazen, no photo diyor, no picture diyor, video yok diyor. Zaten birçok yerde görüyorsunuz fotoğraf yasak, video yasak diye. Siz böyle salaktan <laughs> video çekiyorsunuz, fotoğraf çekiyorsunuz ama hemen gelip uyarıyorlar. Şu çilekli Kit Kat'lar çok güzel. Paket halinde satıyorlar. İçerisinde 10 tane var. Ufak oluyor. 321 yen. Vergi dahil olan hali. Normalde böyle bir fiyat yazar. Parantez içinde vergi dahil fiyatı yazar. Siz bunu baz alacaksınız. Burada Gold diyor. Kit Kat Gold diyor. O da aynı fiyat. Farklı farklı çeşitleri var. Hatta maçası da vardı da şu an burada yok sanırım.
Ama tax free var burada. Onu alıyorsunuz. Tax free kasası ayrı oluyor. Oraya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben tax free'ye geldim. Pasaportu veriyorsunuz. Ondan bile düşüyorlar yani. Ama bazı yerlerde, bunu da söylemek zorundayım. Bazı yerlerde atıyorum bir limit oluyor. Diyor ki işte 5000 yen üzeri alışveriş yaparsan tax free'ye dahil olabiliyorsun. Ben mesela <laughs> kendime bir şeyler almıştım. Orada ne kadar tuttu benim? 5200 yen mi ne tuttu? Dedi ki bana 5500 yen üzeri tax free'ye dahil oluyor. Gidip böyle ufak bir parça daha bir şey almıştım. Vergiyi düştükten sonra tabii daha uyguna geldi ama ekstra bir şey olmuş oldu. Ona da dikkat edin bu arada. Sorun. Mutlaka sorun. Yine aynı yere çıktık. Şuradan devam edeceğiz. Herkesin ellerinde böyle bir sürü poşet. Bir sürü. Baksanıza. <laughs> Şu alışveriş mevzusundan kaç para kazanıyor acaba Japonya bir senede? Çok merak ediyorum ya. Bu arada nehirde tekne turu da yapabiliyorsunuz. Hemen göstereyim sizlere. Fiyatını bilmiyorum ama çok da ilgimi çekmiyor açıkçası. Yani o yüzden kim bu tekne turunu düzenliyor diyecektim. Şurada düzenliyorlar galiba. Yani gidip sormadım hiç fiyatını. Burası da çok kalabalık. Yine alışveriş yapabileceğiniz bir sürü bilindik mağaza var burada. Keza restoran, kafeler de var. Ve bu tarz dükkanlar da var. Bunlar %10 tax free yapıyor. Bir de ayrı %7, %8 falan kendi indirim de yapıyor. Mesela bakın burada 213'e satıyorlar. Bakın maçalı KitKat. Farklı KitKat'lar da var işte portakallı. Orada çilekliyi gördük ama bak burada bir tık daha ucuz. Farklı farklı çikolatalar, bisküviler, atıştırmalıklar, kozmetikler, bir sürü bir şey var arkadaşlar. Yani <clears throat> ben çok anlamam bunlardan. O yüzden göstersem de hangisini göstermem gerekiyor onu da pek bilmiyorum. İçeride müzik var zaten. Bir de durduk yere azar işitmeyelim telefonu şeyi, kamerayı kapat diye. Bakın mesela burada Salomon'un bir ayakkabısı var. 26.000 yene geliyor vergi düştükten sonra. Şöyle göstereyim modelini. Bu da 26.000 yen. Aynı modelin farklı rengi. Burada 18.000 yene New Balance satıyorlar. Hoka diye bir marka var. 18.000 yen. Burada Adidas Samba diyor. 14.500 yen. Adidas 15.000 yen.
Puma var. 13.000 yen. Bir sürü marka bulabiliyorsunuz, model bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben örnek olsun diye hiç göstermedim çünkü Japonya seyahatim boyunca. Hazır böyle alışveriş çılgınlığı varken videoya da ufak ufak bu fiyatları monte edeyim. Bilgi mahiyetinde. Ablanın valizi çok iyi ya, baksanıza. Oturmuş üzerine. <laughs> Abi teknoloji o kadar ilerledi ki. Ya buna mesela hiç gerek yok ama biri ihtiyaç duymuş demek ki, yapmışlar yani. Çok komik ya. Oturmuş üstüne, gazı köklüyor, hızlı ve öfkeli. Osaka Drift. Osaka'ya geldiğimden beri şu dükkanın önünde bayağı bir sıra oluyor, tamam mı? Çok merak ettim bu ne diye. Peynir ekmek abi bu. Mozzarella varmış içerisinde. 500 yen bunun fiyatı. 3 dolardan biraz fazla. Birazcık özür diliyorum İnsanlar hakkında, bu ne abi ya böyle. Kesin orada burada gördüler Instagram'da, sosyal medyada. Kötüdür ama sırf popüler diye sıra bekliyorlardır diye birazcık atıp tutmuştum kendilerinden, özür diliyorum. Harbiden çok iyiymiş lan. Şu dışarısındaki pankek diyeyim, tatlı ama içerisindeki mozzarella çok iyi abi. Bayağı da bol koymuşlar bu arada. Yani şöyle göstereceğim. Çok hoşuma gitti. Demek ki neymiş? Her şey hakkında atıp tutmayacakmışız ya da atıp tutsak bile özür dilemeyi bilecekmişiz. Ben genelde atıp tutup özür diliyorum. İşin eğlencesi orada. El sallıyorlar millete. Çok değişik bir oyun ya. Bunu çok çözemedim. Böyle yuvarlak şeyler var, çemberler var. Gidiyor bazı köşelere. Siz oraya basıyorsunuz abi. Onu yok etmeye çalışıyorsunuz. Ona göre puan alıyorsunuz. Girdim vallahi, burayı çekip göstermek istedim sizlere ya. Çok eğlenceli bir yer burası abi. Baksana, davul mavul var. Burada farklı oyuncaklar var. Bilimum çeşit oyuncak var. Burası en üst katı, böyle yiyecek içecek de alabiliyorsunuz. Burada araba yarışı var. Kardeşlerimiz araba yarışı oynuyor. Motor yarışı var. Burada yumruk atıp puan alabiliyorsunuz. Boks şeyi var. Burası ne? Bunu çözemedim. Dansla ilgili bir şey olsa gerek burası. Burada gençler girip fotoğraf çekiliyorlar. Hatıra böyle çıktı alıyorlar fotoğraf. Ha, burada da makyajlarını yapıyorlar. Fön falan çekiyorlar. Saçlarını düzleştiriyorlar. Öyle bir alan. Burada bateri var. Burada da gitar var. Müzik yapıyorsunuz arkadaşlar. O kadar güzel yapmışlar ki burayı. Ve şu an bence sakin. Bence sakin şu an. Burada böyle makineler var. Ücreti mukabili neyse, mesela bu makinenin bir oyun ücreti 100 yenmiş. Yani 25 TL diyeyim ben, TL fiyatı.
Abi işte yönlendiriyorsun bunu, sonra yakalamaya çalışıyorsun. Burada mesela çikolatalar var. Bisküviler, çikolatalar. Normalde mesela ben bunları hiç ilk defa burada gördüm. Başka bir yerde görmemiştim. Genelde peluş oyuncak veriyorlar. Bakın burada böyle noodle'lar var, bisküviler var, cipsler var. Burada peluş oyuncaklar da var ama alması çok zor ya. O kadar kolay değil yani. Alması gerçekten zor. Burada böyle farklı farklı anime karakterlerinin figürleri var. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yani. Tamam, belli bir miktar cebinde paran olacak. Diyeceksin ki arkadaşlara gelin hocam eğleneceğiz. Oynayacaksın bunu, gırgır yapacaksın, şamata yapacaksın. Tamamen keyife oynayacaksın yani. Tüm levhaların ışıkları yandı arkadaşlar. En sonda Glico'nunki yandı. İnsanlar bekliyor. Yansın da o anı yakalayalım diye. LED'ler ışıklanınca da böyle oluyor işte. Görüntü gördüğünüz gibi. Kalabalık gitgide artıyor. Farklı yerleri gezenler de akşam bu bölgeye geliyorlar. Yani restoranlar, kafeler burada, kalabalık burada. O yüzden buraya geliyorlar. En çok ilgiyi burası çekiyor. Bu gençler çıkıyor ellerinde böyle menülerle. Genelde işte binaların 4. 5. 6. katında, artık kaçıncı kattaysa restoran, sizi oraya çağırıyor. Geçen birine gittim. Çok güzel böyle hani karides harca buluyorlar. Çıtır karides yapıyorlar. Tavuğu harca buluyorlar. Çıtır tavuk. Böyle bir sürü çeşit işte çıtır yağda kızartılmış şey yapıyorlar. La dedim deneyeyim bari bir iki tane farklı. Fiyatlar da öyle çok pahalı değildi. Abi bir gittim, şey istiyor, oturma parası istiyor. Yani önce masaya para ödeyeceksin. İşte sonrasında belli bir limitte yemek yiyeceksin filan. Burada öyle şeyler oluyor. Oturma parası oluyor ya da diyor ki en fazla işte 30-40 dakikan var. Ye, 30-40 dakikada ye, sonra başka müşteri gelsin. Burası Japonya'nın 1 milyoncusu arkadaşlar. Don Quijote diye telaffuz ediliyor sanırım. Burada aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Japonya'nın 1 milyoncusu. Bakın burada Kobe eti var. 200 gramlık Kobe eti 20 bin yen arkadaşlar. 5342 lira 12 kuruş.
Olaya bak. Adam sigara içerken kameralara yakalanmış. Görüntüsünü burada paylaşıyorlar. Cezası 1000 yen. 1000 yen de işte ne kadar yapıyor? 250 TL yapıyor diyeyim ya. Öyle bir şey yapıyor. Baksana burada yayınlamışlar fotoğrafını metronun çıkışında. Olaya bak ya, yere izmarit atmış. Hostelimin olduğu bölgeye geldim şimdi arkadaşlar. Karşıda 7-Eleven var. Hemen burada Family Mart var. İki tane marketimiz var. Metronun çıkışı da burası. Hemen buradan 2 dakika bile yürümüyorum yani. 1 dakika anca yürüyorum. 1-1,5 dakika. Hostelim de orada. Yaylana yaylana 2 dakikada yürüdüm. Burası. Santana Guest House Osaka. Japonya seyahatinin sonuna geldik be. Vay be, Osaka'yla veda ediyorum sizlere. Tabii bir sonraki videoda yeni ülkeye gidiş maceramı çekeceğim. Yine buradan <laughs> başlarım videoya. Gidişimi göstermek istiyorum çünkü bilgi olsun diye. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ülkeyi tahmin edenler varsa yorumlara yazabilir. Öpüyorum sizleri. Adios amigos diyorum. Ciao ciao. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada dostlar.